Güzel söyledi anne hacı. Dedi ki Oğuz Aydın'ı ben ön plana çıkarırım. Sebebi çok doğru. Neden? Kerem Aktürkoğlu defalarca milli takım forması giydi. Bunları yapması sürpriz değil. Ama Oğuz Aydın ilk kez milli takımda on birde bir maça başlıyor. Sakinliği ki Fenerbahçe'deyken ben bunu söyledim. Bu kadar sakin, soğukkanlı, sanki defalarca oynamış gibi milli takımı bu kadar rahat oynayan, göğüsleyen, saha içerisinde aklı selim kalabilen bir oyuncu çok nadir bulunur. Bak, oyuncu özellikleri sayarken top tekniği iyi dersin. Yüksek toplarda iyi dersin. İkili mücadelelerde sertliği iyi dersin, bilmem ne. Bir de ne vardır biliyor musun? Saha içerisinde top ayağına geldiği zaman soğukkanlı kalabilen vardır.
Tabii.
Çok başka bir özelliktir.
Sen çok güzel bir şey dedin. Allah ona öyle bir yetenek vermiş.
Vermiş. O başka bir yetenek. Çocuk sakin. Yaptığı en iyi iş futbol oynamak. Bunun da farkında. Yanlış anlamayın. Asistler konusunda ilk yaptığı pas benim için asist sınıfında değil.
Ama indirişi çok klas.
Tamam, iyi kontrol, pas ama ceza sahası dışından alıp ceza sahası içine girerken plase yaptığı zaman o artık asist sınıfında değil benim için.
Abi Busquets'in var ya Messi. O bile asist sayılıyor.
Ya anasını gözle.
Dokunuyor ya, sekiz kişi geçiyor Messi.
Ama, ama ikinci, ikinci golde yaptığı asist beş asiste bedel. Ona itirazım yok. Çünkü topu çıkmaya da bırakabilirdi. Bırakmadı.